Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz mantarda, beyaz şapkalı mantarda tırmığın nasıl yapıldığı konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Bugün odalarda yaklaşık 25. günümüz. Sarımlarımız belli bir miktar yukarıya çıktı ve bu yüzden tırmık yapmamız gerekiyor. Bu tırmığı neden yapıyorduk? Size tekrar hatırlatmak istiyorum. Kaliteli ve düzgün mantar alabilmemiz için tırmık kesinlikle çok önemli. Tırmık yaptığımız zaman bu örtü toprağını saran mantar miselleri birbirinden ayrılıyor. Yani bir kısmını bunların öldürmüş oluyoruz. Bunun sayesinde mantar miselleri etrafa eşit bir şekilde dağılabiliyor ve mantarımızın öbek şeklinde çıkmasının önüne geçiyor. Tırmığımızı yaparken hastalık olan bölgelere dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi beyaz mantarda sürekli hastalıklarla boğuşmamız gerekiyor. Belli bir bölgede hastalık çıktıysa, eğer alınabilecek ufak bir yerdeyse bunu alıp atabiliriz. Fakat alınamayacak gibi biraz genişlemişse bu bölgede tırmık yapmanızı önermiyorum. Çünkü bu hastalığı bütün her yere yayma riskiniz oluşur. Bu yüzden o bölgeyi tırmık yapmamanız kesinlikle önemli. Tırmık işlemine gelecek olursak nasıl yapıldığını size göstereyim. Mantar miselleri artık alttan birkaç santim yükselmeye başladı. Şu şekilde alttan komposta kadar inecek şekilde gördüğünüz gibi alttan miseller çıkıyor. Ben yine size ufak bir bölgede bunu gösteriyorum. Bu şekilde bunları karıştırdıktan sonra hava alacak şekilde tekrar seriyoruz. Bu işlemi yaparken alttan çıkan kompost parçacıkları olursa bunları atıyoruz. Çünkü bunlar ilerleyen dönemlerde küf yapabiliyor, yeşil küf yapabiliyor. Önceki videomda size bunu söylemiştim fakat yine söyleyeyim. Tırmıktan önce, yani örtü toprağını serdikten sonra tırmık işlemine kadar olan süre boyunca suyumuzu veriyoruz. İlaçla beraber. Bunu da belirteyim. Son sulamamızı tırmıktan bir gün önce yapıyoruz. Vereceğiniz bir ilaç varsa onunla beraber sulamamızı yapıyoruz. Ve tırmıktan bir gün önce bu suyu vermemiz gerekiyor.
Tırmık yaptıktan sonra yaklaşık sarımlar tamamlanacak. Buralar bembeyaz olacak. 4 gün süreyle, ortalama 4 gün süreyle odaya hiçbir şekilde su vermiyoruz. Mantar taslakları oluşana kadar sulama yapmıyoruz bir daha. Ondan sonra sulamamızı yapabiliriz. Tırmık yaptıktan sonra içeride çalışılabilmesi için tekrar hava basmıştık. Şu an ben ortamda hava olmadığı için biraz zorlanıyorum hatta. Tekrar çadırımızdaki bütün delikleri kapattık ve içeriye oksijen vermiyoruz. Ta ki sarımlar bitene kadar. Odanızdaki sıcaklığı dengede tutmak için tabii ki klimalarımız tekrar çalışmaya devam ediyor. Bu klimaların çalışması odada biraz kurumalara sebep verebiliyor. O yüzden ben yerleri sürekli nemlendiriyorum. Günde 2 defa yerleri komple nemlendiriyorum. Bu nem bu 4 günlük süre içerisinde gayet yeterli oluyor. Evet, tırmıktan sonra 4. güne geldiğimizde de toprağımızın şekli bu. Evet, sarımlarımız tamamlandı, üstleri bembeyaz oldu dedikten sonra klimamızı yavaş yavaş sıcaklığını düşürmeye başlıyoruz. Her gün 1 derece olacak şekilde bu klimamızın sıcaklığını düşürmemiz gerekiyor. Bir anda hemen 16, 17, 18'lere çekersek bu klimayı çok fazla pin oluşur. Ya da toprağın altından mantar çıkmaya başlar. Toprağın altından çıkan mantar her zaman siyah, kötü görüntülü bir mantar olur. Yani kalitesi düşük olur. Aynı şekilde çok fazla öbek olarak çıkan mantarlarda da ufak ve kalitesiz mantar elde ederiz. Bu sebepten dolayı sıcaklığımızı yavaş yavaş düşürmemiz gerekiyor. Hava konusuna gelecek olursak sarımlarımız dediğimiz gibi tamamlandıktan sonra klimayı düşürmekle beraber aynı zamanda havamızı da komple açıyoruz. Havamızı ben kesinlikle durdurmuyorum. Çünkü ne kadar oksijen o kadar iyi verim bana göre. Bazı arkadaşlar bunun zamanlayıcıları var. Eşit zamanlı yarım saate yarım saat, yarım saat çalışıp yarım saat duracak şekilde bunları ayarlayabiliyorlar. Bende de var bu sistem. Ben uygulamıyorum. Anca çok fazla kuruma yapacak gibi görürsem o zaman zamanlayıcıyı devreye sokuyorum. Bugün sizlere tırmığın nasıl yapılacağını ve tırmık sonrası bazı işlemlerden bahsettim. Bir sonraki videomuzda artık mantarların çıkmış halini göreceğiz inşallah. Bu videoluk da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca sorularınız olduğu zaman yorumlara yazarsanız en kısa zamanda cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.